Başlayamıyorum sen olmayınca.
Niye?
Bilmem, yalnız hissediyorum. Ya gelsene yanıma. Şuşu ben demeyeceğim. Hayır.
Evet, evet.
Hayır. Aa, niye konuşamıyorum ya? Dudak balmım yok orada. Hayır. Başka ne diyeyim? Ya gelsene yanıma. Yok. En son dedim sürekli.
Evet.
Şimdi size en büyük eksiğini söyleyeceğim. Yeter mi?
Evet, evet, evet.
Selam, Şüheda ben. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün işten çıkıp eve gelirken bir eczaneye uğradım. Orada bunu gördüm. Otacı'nın güllü şampuanını gördüm. Otacı'yı çok sevdiğim için bunu aldım. Ve size daha önce bu gül suyunu aldığımda da göstermiştim. Size şimdi çok sevdiğim bir marka olan Otaci'yi tanıtmak istiyorum. Kullandığım ürünleri göstereceğim aslında. Makyajımı hep birlikte çıkaralım isterseniz. Önce şunu takalım. Bunu da BİM'den almıştım 10 liraya. Yüzümü yıkarken çok rahat oluyor bunu takınca. Şimdi öncelikle yüzümü, gözümde kaldı yalnız kirpiğimde. Öncelikle yüzümü şununla yıkayacağım. Netleştirmiyor ama şöyle Otacı'nın yine gül kürü, tamamen gül kürünü göstereceğim size. Bu arada özelliklerinden de bahsedeyim. Otacı'nın en sevdiğim özelliği vegan olması. Boyar madde, sentetik esans, aroma, paraben, silikon, mineral yağ, SLS hayvansal madde kullanmıyor oluşu. SLS diye okunuyor herhalde, tam bilmiyorum açıkçası. Hayvansal madde yok içerisinde, tamamen bitkisel. Gül kokusunu da normalde çok sevmem ama açıkçası bunun gül kokusuna bayılıyorum. Şimdi önce yüzümü yıkamakla başlayacağım. Daha sonra diğer ürünleri de size göstereceğim ama sırayla. Birkaç kez yıkayacağım yüzümü. Ve şöyle, bunu da anlatayım, köpük şeklinde. O kadar yumuşak ki şöyle. 2-3 kez yıkayacağım bununla yüzümü. Evet, yüzümü yıkadım. Yüzümde çok yoğun bir makyaj vardı. Sabah çok erken saatte yapmıştım. 2 kez yıkadım yüzümü ve bakar mısınız? Neredeyse hiçbir şey kalmadı yüzümde. Çok güzel çıkarıyor.
Rimel vardı, bildiğiniz fondöten vardı yüzümde. Aslında BB kremdi galiba. Evet, BB krem sürmüştüm bu sabah. Rimel vardı, BB krem, gözaltı kapatıcısı. Yani baya baya bildiğiniz makyaj vardı ama iki kere de çıkardı. Şimdi çıktığı halde şu makyaj temizleme suyuyla sileceğim yüzümü. Makyajımı çıkarınca da gözaltı morluklarım ortaya çıktı. Bu arada bu makyaj temizleme suyu şöyle göstereyim. Çok güzel rimel kalıntılarını ve göz kalemi, eyeliner kalıntılarını çok güzel çıkarıyor. Bakın havluya çıkmayan şeyler buraya çıktı. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Havluya çıkmamıştı bunlar. Bazen bana arkadaşlarım her gün makyaj yapıyorsun, hiç üşenmiyor musun bu makyajı yıkarken, yorulmuyor musun diyorlar ama bunlarla temizleyince hiç zor olmuyor. Şimdi biraz kuruduktan sonra bu gül suyuyla sileceğim. Şöyle. Ama daha pratiğini göstereceğim. Evde bununla siliyorum. Eğer ki dışarıdaysam ya da bir seyahate gidiyorsam şunu alıyorum. Bu da sprey şeklinde. Ama odaklanmıyor sanırım. Sprey şeklinde. İçeriği aynı galiba. Tam olarak bilmiyorum ama %100 doğal, sadece Isparta güllerinin suyunu içerir diyor. Yine aynı şekilde bu da doğal. Isparta gülünden gelen doğal bileşen diyor. Şimdi bununla yüzümü temizleyeceğim. Bunlar da vegan. Otaci'nin her şeyi vegan. Şampuan olarak bunu kullanacağım biraz sonra. Muhtemelen çok beğeneceğim çünkü kokusu çok güzel. Ama bunun dışında Otaci'nin bütün şampuanları muhteşem. Kepek oluyor ara ara mesela. O kepek için de kullandığım ayrı. Isırganlı var, onlar da ayrı. Şimdi birazcık döktüm. Şöyle. Bununla yüzüme şu şekilde. Çok da iyi bilmiyorum aslında kendimce. Tonik niyetine gül suyuyla böyle yüzümü siliyorum. Bitirdikten sonra Otaci'nin çok büyük bir eksiğini söyleyeceğim size. Benim çok kullanmak istediğim ama Otaci'de olmayan, belki yaparlar. Yaparlarsa da ilk alan kişi ben olurum büyük ihtimalle. Çünkü şu anda çok ihtiyacım var. Artık yavaş yavaş cildimin ihtiyacı var bu tarz şeylere. Zaten artık pamuk tertemiz. Hiçbir şey kalmadı. İki kere yüz temizleme köpüğüyle yıkadım. İki kez yıkadım onunla. Bir kere makyaj temizleme suyuyla sildim ve bir kere de tonik yaptım. Şimdi cildim biraz kuruduktan sonra nemlendiricimi süreceğim. Ama ondan önce şu kaş ve kirpik serumunu kullanacağım. Şöyle.
Şöyle damlalık şeklinde. O yüzden hiç elime değdirmeden direkt şu şekilde kaşlarıma sürüyorum bunu. Ayarlaması çok kolay. Uygulaması ve kullanımı da çok kolay. Çok güzel yapılmış bu ürün. Cildim şu an o kadar güzel nefes alıyor ki akşamları çok fazla oturmak istemiyorum makyajla. Zaten bütün gün makyaj oluyor yüzümde. Hemen eve gelir gelmez temizliyorum böyle. Evet, kirpik diplerime de geldi. Şimdi cildim kuruduğu için nemlendiriciyi de kullanabilirim. O da şu şekilde. Yüz ve boyun kremi diyor. Normal ve kuru ciltler için.
Benim cildim aslında karma. Hemen hemen normal gibi ama çok yağlı değil. Bana çok iyi geliyor bu.
Ama yine de çok fazla kullanmıyorum. Şöyle boynuma da sürüyorum biraz. O kadar güzel kokuyor ki. Nemlendiricimize sürdük. Daha sonra şunu kullanıyorum. Dudak nemlendiricisi. Bu da aynı şekilde vegan. Özellikle kışın çok güzel oluyor. Hem çatlamıyor. Dudakları çok güzel nemlendiriyor. Hem de kurutmuyor. En son bununla biraz sonra saçlarımı yıkayacağım. Ama ondan önce şunu da göstermek istiyorum size. Dökülmeye karşı bakım yağı da kullanıyorum. Bu çok iyi geliyor. Hem saçlarımda dökülme olmuyor çok fazla hem de saçlarımı çok güzel besliyor. Yumuşacık oluyor. Duştan sonra taramak da çok kolay oluyor saçları. Bu arada bu bakımı hem sabah hem akşam uyguluyorum. Tabii sabahları bazen bu kadar uyku, hani yoğun yapamıyorum. Tamamen baştan yapamıyorum uykulu olduğum için ve işe yetişmem gerektiği için. O yüzden akşamları daha önem veriyorum. Ve son olarak da el kremi. El ve vücut kremi diyor aslında ama ben sadece ellerime kullanıyorum. Vücut olarak
Yani küçük bir şey olduğu için ambalaj, vücut için kullanmıyorum. Çok mecbur
kalırsam seyahatlerde falan götürüyorum bunu vücut kremi olarak. Vücut da eğer kuru bir cildiniz varsa gerçekten çok güzel nemlendiriyor.
Şöyle ellerime de sürüyorum.
Ve günlük rutin bakımımı bu şekilde bitiriyorum. Gerçekten tavsiye ederim. O kadar güzel bir ürün ki doğal olması zaten en başta çok içiniz rahat olarak kullanabilirsiniz. Şu ara maske takmaktan buralarda sivilcelerim çıktı. Normalde yok ama. Ve şimdi son olarak size en büyük eksiğini söyleyeceğim. Umarım en kısa zamanda çıkarır. Çok çok mutlu olurum ve ilk alan ben olurum. Göz çevresi bakım kremi. Buna çok ihtiyacım var. Göz çevresi çok kuru. Çünkü göz çevrem çok kuru. Hem de Belli bir yaştan sonra kullanmak gerekiyor. Benim de şu şekilde kırışıklıklarım çünkü buralarda başladı ve böyle güldüğüm zaman kaz ayaklarım da var. Birazcık genetik tabii ki bunlar ama tabii kremle de belli bir önlemler alınarak da bunların önüne geçilebilir diye düşünüyorum. O yüzden lütfen en kısa zamanda Otaci'nin göz çevresi bakım kremini de çıkarırsanız çok mutlu oluruz. Size bir de videoyu kapatmadan önce fiyatlarından bahsedeyim. Yanlış hatırlamıyorsam aklımda kaldığı kadarıyla makyaj temizleme suyu, yüz temizleme köpüğü ve kaş kirpik serumu 40 lira. Fiyatları da çok uygun. Eczanelerden alabilirsiniz bunları. Hemen hemen her eczanede var. Gül suyu 30 lira. Yüz ve boyun kremi 55 lira. Sprey şeklinde olan gül suyu 12 lira. Nemlendirici, el için olan nemlendirici de 22 lira. Yanlış hatırlamıyorum. Ve son olarak da dudak nemlendirici de 20 lira. Eczanelerden temin edebilirsiniz ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. %100 doğal, bitkisel bir ürün. Dediğim gibi vegan da aynı zamanda. Tüm cilt tipleri için de uygunmuş. Herhangi bir ayrım yapmamış. Sadece nemlendirici de ayrım yapmış. Şöyle göstereyim hatta size. Şurada yazan tüm cilt tipleri için uygundur yazıyor. Ambalajları da çok güzel, pembe, güllü. Tam bize uygun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olmuştur. Kendi kullandığım ve sevdiğim ürünleri size tanıtmak istedim bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ve bu şekilde videolar isterseniz altı yorum olarak yazabilirsiniz. Devamı da gelecektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.